Ganimetlerle ilgilenin. Hadi! Yazık. Çok yazık. Bunların hiçbirini hak etmedin Gündoğdu. Babana demiştim. Esirleri vermezsen gök kubbeyi başına yıkarım diye. Şimdi düşünsün bakalım. Törelerini mi yoksa evladını mı seçecek? Yakalayın! Durdurun şunu! Durdurun!
Durun! Kara Toygar canlı ister. Götürün.
Gel bakalım Gündoğdu. Öfken gözlerinden akıyor. Bana mı yoksa babana mı dedin?
Kızılcık şerbetini hiç sevmem Kara Toygar.
Aslında bu olanlara hiç gerek yok Gündoğdu. Allah göstermesin. Yarın öbür gün ihtiyar babanın başına bir halt gelse, yerine geçmen kayılar için daha hayırlı olmaz mı?
Eğer ben bir gün bey olursam senin derini yüzer, leşini köpeklere yediririm.
Vay be! Obaya geldiğimde hırlayan Ertuğrul'u bir halt zannetmiştim. Asıl cevval olan dişini göstermeyen öteki enikmiş. Getirin onu.
Hamza.
Babana son bir fırsat vereceğim Gündoğdu. Alp'in Hamza'yı babana yollayacağım. Yarın tek başına esirleri bana getirmesini kibarca teklif edeceğim. Teklifimi kabul etmezse önce seni, sonra bütün kayıları kılıçtan geçireceğim. İyi niyetli, temiz kalpli bir komutanın yapabileceği ne varsa onu yapacağım. Elimden ancak bu kadar gelir. Beni anlıyor musun ha? Götürün bunları sarı börü!